Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün uyandık. Yani iki iki buçuk saat oluyor uyanalı. Yok, bir buçuk saat oluyor uyanalı. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız hep beraber. Durun böyle geleyim. Şimdi ev halkı kahvaltı için noodle istiyor. Kızım, oğlum, eşim noodle istiyor. Tamam, onlara noodle yapıyorum şu anda. Ondan sonra kendim için de şuraya koydum. Çaydanlığa koydum. Ee, patates ve yumurta haşlanıyor. Evet, ben noodle yemeyeceğim. Ben noodle yemem. Ben diyetteyim. Ben sağlıklı besleniyorum. Diyette değilim. Şimdi mutfağımızı bir toparlayacağız. Şurada bir şeyler var. Yumurta çıkarmıştım. Sucuk çıkarmıştım. Onlardan vazgeçtik. Onları yemeyecekler. Ev halkı noodle istiyor arkadaşlar. Şimdi noodle yapıyoruz. Evet, sosunu, her şeyini koydum. Suyunu koydum ve şurada kaynatıyorum. Evet. Hmm. Fevkalade kokuyor. Çok güzel. Neyse, şimdi sizi bir yere sabitleyeyim ve devam edelim. Like atmaya, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen sizin desteklerinize ihtiyacım var. Evet, şimdi kahvaltıdan sonra ne yapacağız? Ortalığı toparlayıp sevgili ablama gideceğiz. Evet, çünkü onlar yolcu. Sıla yoluna gidiyorlar. Aynen. Onlara sıla yolu gözüktü. Biz memlekette kalıyoruz. Memleketlere Almanya. Tabii ki de memleket Almanya değil. Benim canım memleketim, güzel memleketim. Kıymetini bilmediğimiz güzel memleketimiz. Bulgaristan. Şimdi noodle hazır. Şöyle. Uhu, tabağa döküyoruz. Ve üstüne acı gezdirdik. Bakın. Uuu, çok sıcak. Dumanlar gözüküyor mu hiç fark bilmiyorum. Ama şöyle. Enfes. Noodle'ımız hazır. Buyur canım. Şöyle bunu alalım.
Anne.
Aa, bakın size ne göstereceğim. Göstereyim mi? Bakın arkadaşlar.
Anne.
Bu gördüğünüz ev memleketteki bizim evimiz. Evet.
Anne.
Bakın bakın.
Anne.
İyi, ama bu arka kısmı. Ön kısmı böyle değil. Eşim buraya tadilat yapıyor. Te, e, şey, evet tadilat yapıyor. Daha gidemedik.
Anne.
Ama şu doğanın güzelliğine bakın. Her taraf yemyeşil.
Anne.
Geçen seneki tadilattan e, şey olan. Aa, evet bu ön taraf. Bakın bakın bakın. Ah canım evim. Ah. Şu kazanda ateş yakıyorduk. Oturuyorduk.
Anne.
Tuzura. Efendim bebeğim.
Um, biliyor musun orada?
Bitti. Neyse.
Oradakiler
Şimdi bakın nasıl yapıyorum. Noodle'lar nerede ya? Ha, burada. Şimdi açıyorum içini şöyle.
bak benimki yumuşak olsun.
Tamam annem yumuşak.
Yumuşak olunca yeşilliklere gidiyor.
Tamam anne. Şöyle boşalttık paketi. İçinden iki tane ürün çıkıyor.
Of yeter artık.
Bu ana sosu. Lezzeti veren sos.
Yeter artık.
Şöyle bu da e, yağı. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok ama koyuyorum.
Yeter artık.
Tavuk yağısı ya galiba tavuğun.
Yeter artık. Şurama kadar geldi. Şurama kadar geldi.
Oğlum da isyanlarda. Sonra ikinci paketi de şöyle üste koyuyorum. Yine içini boşaltıyorum.
Ablama da pişecek herhalde.
Ana şeyini koyuyorum. Bu da acı arkadaşlar. Bunu oğluma koyamam ama kız yiyor. Kızımın ekstra koyarım tabağına. Bir şey olmaz. Pardon.
Helal helal.
Teşekkür ederim bebeğim.
Anne.
Şimdi bunun içine su koy.
Ver beni, tamam mı anneciğim?
Tamam. Şöyle etrafı da bir toplayalım.
Merhabalar.
Sucuğu mucuğu peyniri falan kaldıralım.
Merhaba arkadaşlar.
Aynen. Şöyle. Beni görüyorsunuz. Şunlar gitsin. Tatlılar kalksın. Bunlar da cin, cin çıkacak. <laughs> Kötü bir espriydi evet. Ondan sonra ee, bu çaydanlığı şuraya koyalım. Bezimizle etrafı. Akşam e, böyle iki hafta mı desem, üç haftadan sonra mı desem, ilk defa çekirdek yedim arkadaşlar. Çok çok yemiyorum. En sevdiğim şey çekirdektir. Ama çok yememem lazım. Bir avuç. Ve bu aralar karpuza sarmış durumdayım. Karpuzu çok seviyorum. Şöyle sulu sulu nasıl doyuruyor biliyor musunuz?
Tavuk suyuna çorba yapmıştım. Ha, noodle kaynadı. Hemen onu karıştıralım. Ne istiyorsun Nurgül?
Anneciğim dur bir dakika, arkadaşlar duyuracağım. Arkadaşlar annemin bu videosu sonra da annem, ben, Enes ve annem, annem, en...
Bir şey anlatacaktı, anlatamadı gitti.
Şimdi dur.
Boş verin. Surata bak ya, nasıl duruyor. Ne oldu acaba?
Bu videodan sonra neşe noodle yapacağız video. Hele şükür söyle.
Evet. İşte benim kahvaltım da böyle. Peynir, füme hindi, domates, salatalık ve e, haşlanmış yumurta. Evet arkadaşlar, şimdi ben de kahvaltımı edeyim. Mutfağı zaten toparladım, salonu toparladım, banyoyu toparladım. Şimdi sıra kaldı oturma odasında ve önce kahvaltı edeyim. Çünkü gerçekten artık başım dönüyor. Ve sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kahvaltım bitti. Şöyle azıcık peynir, azıcık füme, <clears throat> yarım yumurta, birkaç dilim salata yedim. Azıcık bundan yedim. Bir tane patates soydum yedim.
Ama ama sen yaptın biraz da benim bak.
Yani tamamını yemedim. Yarımını yedim.
Bak şimdi bak.
Ve doydum. Bol bol su içiyorum. Bardağım. Şekil önümden çekil. <laughs> Evet canlar, şimdi odama geldik. Odamı toplayacağım. Ee, sonra size bir şeyler göstereceğim. Bu çocukların yatağı, bu benim yatağım. Yerde bir şeyler bir şeyler var, onları toparlayacağız. Silip süpürüp buradan çıkacağız inşallah. Haydi bakalım. Oda toparlama başlasın. Gelin şimdi önce yatağımızı düzenleyelim. Tabii ki bizden sonra çocuklar geldiler bu odaya ve odayı mahvettiler. <laughs> Çarşaflar, yastıklar birbirine girmiş. Ay şu olayı hiç sevmiyorum ya. Bakın perdem dışarı çıkmış ve savruluyor.
Dieser Bartisch hier erinnert mich so ein bisschen an die siebziger Jahre.
Şimdi döşeklerin kılıfını geçiriyorum.
Die Vintage-Optik entsteht durch den braunen mikrofaserbetuchten Brauchensteppung, die Stahlelemente und die Tischplatte mit Echtholzfolier.
Yıkamıştım onları. Şöyle.
Ein Barwagen ist auch total praktisch. Die Ablagen sind aus massivem Tannenholz Und das Gestell aus pulverbeschichtetem Metall. Oder ihr hängt eure Weinsammlung einfach an die Wand.
Ben bunları bir geçireyim, geliyorum. Ne oldu? Ne oldu be?
Taksiden bayağı çok bir şey aldım.
Ellerini yıkamayacaksın mı?
Bakın bak.
Sadece suyun altına sokacağım.
Hadi geç konuşuyoruz.
Bir daha açmayacağım kapıyı bilesin.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Annemi şimdi yetişmeye gidiyoruz. Çünkü annem şu an çamaşır seriyor. O yüzden şimdi annemin yanına gidip çamaşırlara gidelim. Gelin bakalım. Şunun havasının kokuna bakar mısınız? Yani nasıl desem hava çok güzel kokuyor be ya. Ne yalan söyleyeyim. Oh, şu an çok rahatım, dışarı çıktım. Normalde ben asla hiç dışarı çıkmam. Fazla da hiç dışarı çıkmam. Ama hadi bugün yine çıkayım dedim. Evet, şimdi gidiyorum. Annem orada çamaşır seriyor. Onun yanına gidelim.
Ağaç ver. kırk milyon ver. altmış ver.
Evet. Anneciğim. Anneciğim. Merhaba arkadaşlara.
Hani bağırdım duyuldu mu Enes'e?
Evet arkadaşlar, annem için.
Ha? Evet, şimdi çamaşır seriyoruz arkadaşlar. Allah. Git öte doğru bebeğim. Evet arkadaşlar, şimdi çamaşırımız var. Onları seriyoruz. Sonra akşam yemeği hazırlayacağız. Odaları toparladık. Güzelce. Biraz geriden gitsene.
Tabii. Heh, bu kadar iyi değil mi? Bak daha kaliteli oldu şimdi. Bu hangi bayrak?
Ne bayrağı be kızım?
Şu hangi bayrak arkadaşlar?
Mur.
Bir düz bakın. Biraz.
Rüzgarda hemen bir saat içinde havalanırlar. Ay. Sakın bakma o yana doğru. Shit, kapat. Merhabalar, şimdi hazırlanıyoruz ve hmm, eğitimler Sıla yoluna gidecek. Biz de onları geçirmeye gidiyoruz. Gerçi iki üç gün sonra gidecekler ama biz bugün pazar olduğu için yapacak pek bir şeyimiz de olmadığı için o yüzden onları geçirmeye gideceğiz. Oturup kahve falan içeceğiz. Hatta ben onlardan birkaç eşya yollayacağım. Şimdi şöyle güneş kremimizi sürdük. Sürmedik. Sürüyoruz daha doğrusu. Şurada ayna var. O yüzden aynaya bakacağım. Hmm. Bu bir nevi baz gibi bir şeydi arkadaşlar.
Ulan bari köpek balığı gelsin.
Şöyle iyice bir sürelim.
Evet.
Güneş kremsiz olmuyor. Ondan sonra benim pamuklarım vardı ama artık yok.
Hop. Anne. Anne.
Aa.
Bir şey söyleyeyim mi? Senin makyajdan, senin makyaj almana gerek yok. Sen zaten güzelsin.
Ay teşekkür ederim.
Sen aynen prenseslere benziyorsun.
Oha ne güzel bu ya.
Hmm.
Dur bakayım ben de denemek istiyorum. Çok güzel görünüyor.
Hadi hadi hadi.
Oğlumdan iltifatı da aldık.
Koy. Ya hadi gidelim. E vursana oğlum.
Aynaya bakmam gerek.
Ne yapayım abi ya. Hadi.
Hmm.
Oğlum ikisi de benziyorsa. Ulan yalan söyleme.
Burnuma da sürdüm. Anne burnuna sürdün mü güneş kremi?
Bakayım. Tat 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 tat.
Şöyle dağıtalım.
Hem annemden makyaj e, sürmeyi yapmayı öğreniyorum. Annemin sayesinde.
Evet, fondöteni dağıttık. Şöyle. Şimdi eyeliner yeni aldım. Ben bu kalem eyelinerları hiç sevmedim. O yüzden sıvı. Birazcık sıvı yani. Kırmızı ruj mu sürsem? Yoksa kahverengi mi sürsem? Kırmızı süreceğim.
Göz kalemi.
Anne.
Sana yirmi
Şu ve şundan süreceğim. Parlatıcı.
beş bin.
Bakın çok güzel.
Sana üç bin.
Bakın. Odaklamıyor. Neyse. Şundan süreceğim ama
Bir dakika.
elle süreyim.
Oha. Yedi bin.
Mecbur parmakla süreceğim.
Oha. Yedi bin.
Fırçalarım kalmamış. Kendime fırça almam lazım. Ya da sürmesem mi? Bilmiyorum.
Bak.
Yani far, far süreceğim. Ya da sürmeyeceğim.
Sür sür.
Bilmiyorum. Şimdi eyeliner çekelim. İnşallah çekebilirim. Sürebildim galiba. Evet. Evet. Oldu.
Ama ama
Şimdi kurusun diye bekliyorum.
ama yıkam yapıyor.
Ya şu gözüme hiç süremiyorum ama bir deneyeceğim artık.
Şaka şaka arkadaşlar.
İnşallah olur.
Ama
Ay olmuyor.
Yavaş, sakin. Yapınca daha güzel oluyor.
Ay.
bırakın.
Evet.
Oldu.
Mu?
Sen bunları
Oldu oldu galiba.
Ben düz eyeliner çekiyorum arkadaşlar. Böyle kuyruklu falan değil.
Ha ama bu kuyruklu.
Bakın.
Temmuz.
Aa, bu da oldu.
Oha. Bir dakika bir dakika.
Hmm.
Böyle hemen bastırdım yok oluyor bu. Bu bunlar mı gücü anne? Evet.
Güzelim.
Ay. Bana şey getirsene.
Ne?
Ee, kulak çubuğu.
Anladım ben için.
Anne video devam ediyor mu?
Evet.
Şuradan biraz kaçırdım.
Devam ediyor mu?
Evet oğlum, ne yapacaksın? Acele et kızım. Şimdi de göz kalemi süreceğim.
Üçüncüsünden de.
Bu sesler benden geliyor. Aferin kızım, ne olur ne olmaz.
Oh. Nerede?
Ee.
Bak buradan da kaçırmışsın anneciğim, şuradan.
Buradan vurduğum zaman içisinden geçiyor.
Evet, şimdi
Tamam, bir şeyler denedim hele ama.
<laughs> nasıl olmuş? Güzel olmuş.
Hmm. Bunu nasıl süreceksin anneciğim? Eyeliner sürdün ya.
Bakın şimdi bunu nasıl süreceğim.
Üstüne mi süreceksin yoksa?
Şöyle.
Ö.
Şöyle. Bunu far niyetine.
<laughs> Ben güzel sürdüm acaba ya farımı? Hiç görünmüyor. Anne, anne ben de far sürdüm ama bu renkte sürdüm.
Sürme.
Ama bak. Bak şimdi.
Tamam.
Evet, parlıyorum.
Hı hı. Daha yedik değil mi?
Yapma, git yıka elini.
Sadece parlıyor.
Kırmızı rujdan vazgeçtim. Ben kahverengi süreceğim.
Yok, kırmızı çok güzel, daha güzel. Minicik sürden daha güzel çıkıyor anne, biliyor musun?
Banyonun kapısını kapatır mısın?
Tabii.
Evet.
Anne kız çok güzel olduk değil mi?
Oldu galiba.
Oldu ama bunu unuttum.
<laughs> Evet, maskara unuttuk. Hemen maskaramızı sürelim. Sizi şöyle alayım.
Ben nasıl oldum?
Rex, T-Rex.
Anne en önemlisini unuttun. Allık tabii ki de. Allık olmazsa olmazı.
Fazla abartı makyaj istemiyorum.
Pembe de sürebilirsin.
Yok artık.
Bak.
Şimdi elbise giymeye.
Bak şu rujlara. Bu rujlar da
Evet, elbisemi de giydim. Şimdi bu aynasından göstereceğim. Bakalım nasıl olmuşum. Evet arkadaşlar, işte kombinim. Şöyle ayakkabılarım. Nasıl olmuşum?